İğde çekirdeği tozu, iğde meyvesinin içindeki sert çekirdeğin kurutulup ince şekilde öğütülmesiyle elde edilen doğal bir üründür. Bu toz tamamen katkısız ve doğal formda kullanılır. Özellikle geleneksel tıpta yüzyıllardır şifa amaçlı değerlendirilen iğde meyvesi, son yıllarda çekirdeği ile de dikkat çekmeye başlamıştır. İçeriğinde yoğun miktarda lif, antioksidan, vitamin ve mineraller bulunur. Sindirim sistemi üzerindeki olumlu etkileriyle bilinir. Lif açısından zengin olması sayesinde bağırsak hareketlerini düzenler ve sindirimi kolaylaştırır. Aynı zamanda mide rahatsızlıklarına karşı destekleyici bir rol oynar. Reflü, mide yanması ve ülser gibi şikayetlerde rahatlatıcı etkisi olduğu belirtilmektedir. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. C vitamini ve antioksidanlar sayesinde vücudu hastalıklara karşı korur. Serbest radikallerin zararlı etkilerine karşı savaşarak hücre yenilenmesini destekler. Bu sayede yaşlanma belirtilerinin gecikmesine yardımcı olur ve genel sağlık üzerinde olumlu etkiler yaratır. Cilt sağlığı açısından da oldukça değerlidir. E vitamini ve flavonoid içeriği sayesinde cilt yenilenmesini destekler, lekelerin azalmasına yardımcı olabilir. Maske olarak kullanıldığında cilt üzerinde arındırıcı ve onarıcı etkiler gösterebilir. Ayrıca romatizmal ağrılarda harici olarak lapa halinde uygulanması da rahatlatıcı sonuçlar verebilir. Geleneksel kullanım alanlarından biri de ishal gibi bağırsak problemleridir. Kurutulmuş meyvesi gibi çekirdeği tozu da ishalin giderilmesinde etkili olabilir. Ancak aşırı tüketimi kabızlık yapabileceği için dikkatli kullanılması gerekir. Genellikle bal, yoğurt ya da sıcak su ile karıştırılarak günde bir çay kaşığı kadar tüketilir. Her ne kadar doğal ve faydalı bir ürün olsa da özellikle hamileler, emziren kadınlar ve kronik rahatsızlığı olan kişiler doktor onayı olmadan kullanmamalıdır. Düzenli ve bilinçli kullanımda iğde çekirdeği tozu vücuda birçok açıdan destek sağlayan güçlü bir takviyedir.